Evet arkadaşlar, bugün ameliyat oluyorum. Böyle tutar mısın aşkım lütfen? Hı. Şunu takalım. Tam o vibe'ı vereyim size, havayı vereyim.
Evet. Kendi tarzını da katıyor. Normalde hepsi olmaz.
Tamam. Hayır ya, öyle güzeldi.
E, birazcık koy biraz.
Tamam neyse, biraz görünsün yeter. Ameliyat oluyorum. Çok korkuyorum, heyecanlıyım. Acaba nasıl olacak?
Sema benim telefonumu getirsene.
Hmm, odam çok güzel bu arada. Şöyle.
Ha burada yok.
Refakatçim, Merve aşkım. Böyle. Tamam, çok oynattım. Hı. Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Evet. Burnum kötü.
Diyor.
Şöyle bir burnum vardı. Şöyle iyice çekeyim. E, hala da var aslında. E, işte ansızın karar verdim. Bir de solunum şikayetim de vardı, rahatsızdım.
Bir gece ansızın.
Yok cidden ama solunum açısından da rahatsızdım.
Anladın mı?
Bir de e, bir şekil olarak da hani burun eğrisi vardı. Onu halledeceğim derken işte direkt estetiği de yapalım dedik. Heyecanlıyım, nasıl olacak bilmiyorum.
Diyarbakır'da doktor hastaları karıştırdı.
Doktoruma güveniyorum.
Sünnet için giden çocuk bademcik ameliyatı oldu.
Merve lütfen has... <laughs> Tamam, korkutma beni.
Komik.
Ee, <laughs> şu an çok heyecanlıyım. Saat kaçtan beri? dokuzdan beri buradayız. Ee, şey işte ne yaptık? İşlemleri yaptık, hallettik. Birazdan hemşire gelip şey yapacak. Ee, damar yolumu açacak. Bir buçuk gibi ameliyata gireceğim. Size haberdar edeceğim. Beklemede kalın. Bu kadar. Şöyle şunu da göstereyim, içimde kalacak. Aa, hadi ya.
Böyle gösterseydim.
Göründü mü? Kapıyı tıklattılar. Yavaş aldım. İşte ım, dediler ki alacağız onu. Ana yani beni. Sonra aşağı indik. Asansörde abi ağlamana gerek yok falan dedi. Evet. Dedi korkmana gerek yok falan. Sonra ım, dedi kız daha ameliyata girmedik. Şey, kapı açıldı, girdik bir yere, salon gibiydi. Daha çok ağladım. Sonra kız ameliyat odasına girmedik daha. Niye böyle yapıyorsun falan dedi. Dedi korkma, bir şey yok. Aynen gördüm, bir şey yok. Sonra <laughs> ona iyi geçtik. <laughs> Bir tane abla hemşire. Ne dedi? Ee, <laughs> dedi e, korkma falan. Neden ağlıyorsun? Dedim korkuyorum. Dedi korkma falan. Sonra e, dedim doktor bey ne zaman gelecek? Birazdan. E, sen uyuduktan sonra gelecek dedi. Sonra bir tane adam bir şey söyleyip söylemedim. <laughs> Anlamışsınızdır. Sol elimden işte damar yolunu açacağız dedi. Bir anda baktım elimde bir, elime bir şey battı. E, meğerse şey işte narkoz varmış. Ah kolum omzum dedi dedi kolum omzum mu? Dedim şu anda boğazıma geldi. Sonra diyor ki ha içi bir arada yani. Bir de espri yapıyor o an. <laughs> Sonra zaten kendimden biraz sonra geçmiş oldum. Yaptı, gözümü açtığımda şey, nerede bir şey yok. Gözümü açtığımda ne oldu? Dedi bak bitti. Dedim ha. Dedi gözünü aç, ben gözümü kapatıyorum. Gözünü aç, gözümü kapatıyorum. Çünkü narkoz etkisiyle gözünü açamıyorsun. Öyle işte sonra biraz kaldım orada. İyi ki de kalmışım. Şimdi yanlış bir şey söyleseydim odada. Bizimkiler Kürt öldürür beni. <laughs> Öyle odaya aldılar beni sonra. Şu an bir saat, iki saat, bir buçuk saat geçti ameliyattan.
Devamı birazdan.
İyiyim. <laughs> Güzel. Umarım güzel olmuştur. Bu kadar.
Burnunu gördün mü? Ne? Aylin. Uyuyorsun. Nasıl görecektim ben? Doktorunu gördün mü gelince?
Neden olacağız?
Bir on beş dakika sonra.
Burada da
Ama işte o buz üstünde ondan biraz açacak da. Burnun mu acıyor, başın mı ağrıyor? Anlaşılmıyor da ne dedim?
Tekrardan merhabalar. Artık su içebiliyorum. Yemek de yiyebiliyorum. Yaklaşık iki buçuk mu?
İki buçuk saat.
İki buçuk saat geçti. Şu an çok çok daha iyi. Bir saat zaten umursamıyorum. <laughs> Yeme yemeklerimi çekelim. Şey getirmişler, çorba getirmişler. Hoşaf getirmişler, fışım içeceğim. Yoğurt bir de muhallebi bence o. Bir de bunlar bizimkiler. Onlar bize bunları getirdiler.
Hayır, onlar getirdi.
Harbi mi? <laughs> Aha. Allah razı olsun. Bir de güllerimi de çeksene. Bakın annemler bana ne olmuş.
Kıskanç.
<laughs> Su da içebiliyorum. Çok mutluyum. Allah kimseye yaşatmasın.
Kimse susuz bırakmasın.
O acıyı da, susuzluğu da, açlığı da. Bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Bugün ameliyatımın ikinci günü. Nasıl hissediyorum bilmiyorum. Sızlıyor burnum. Gözlerim de şiş. Bayağı şiş. Yüzüm de şiş. Sol gözüm zaten çok kötü yani. İçinde bir şeyler varmış gibi hissediyorum ama bir şeyler yok. Şişkinlikten dolayı olsa gerek. Yarın daha da şiş olacağım. Sonraki gün daha da. İlaçları kullanacağım. Dördüncü gün sonrasında inmeye başlayacak ödemler, şişiklikler falan. Öyle. Ee, bir de burnum içinde çok heyecanlıyım acaba nasıl bir burun. Bir de şey açısından çok şanslıydım ben. Ee, oda açısından. Çünkü şöyle gösterebildiğim kadar göstereyim. <coughs> Şöyle odamda ayrı kalıyor görünüyor mu bilmiyorum ama refakatçilerim için bayağı iyi oldu burası. Ayrı olmaları da çok iyi oldu. Ee, bu kadar. Bu kadar. Yarın için heyecanlıyım. Yarın için değil, yarın daha da şiş olacağım. Heyecanlıyım aslında da sonraki günler için. İşte ayın yirmi beşinde galiba çıkaracağız. Bugün ayın on beşi. Evet. Böyle işte.
Dışarıda deli dalgalar, gerisi duvar.